Sizce aralarındaki ilişki ne? Belki sağdaki adamla kadın çifttir. Soldaki Asyalı adam da kadının kardeşi. Veya soldaki adamla kadın çifttir. Sağdaki adam da onların arkadaşı. Gerçi adamla konuşmuyorlar bile. Past Lives filmi romantik olmayan bir aşk hikayesi veya garip bir şekilde aşktan yoksun bir romantizm. Gelin şimdi bu yalnızlık ve özlem dolu filmi inceleyelim. 2021 yılında The Wheel of Time dizisinin yazar kadrosunda yer alan Celine Song'un ilk yönetmenlik deneyimi olan Past Lives filminin gerçek bir hikayesi var. Doğrudan kendi yaşadığı hayatı anlatmış burada. Yeni Kore sinemasının minimalist yapısını beğeniyorum. Celine'in filmi de olabildiğince minimalist. Ama öte yandan oldukça güçlü bir film. Filmin konusuna gelecek olursak, Güney Kore'de başlayan hikayemizde Na ve Ha hem sınıf arkadaşı hem de yakın arkadaştır. Okuldan sonra genellikle eve birlikte yürürler. Birbirinden hoşlanan bu iki arkadaşın hikayesi aslında küçük romantik bir aşk hikayesi gibi başlar. Sıradan bir hikayedir yani. Eminim herkesin başına da gelmiştir. Fakat Na'nın ailesi çoktan Kanada'ya göçmenlik başvurusu yapmıştır. Hikayemizdeki ilk çatışma da burada başlar. Na'nın gideceğini duyan Ha, tabiri caizse onu ghostlar. Na ve Ha sonsuza kadar ayrılacaktır ama vedalaşmayı daha önce deneyimlemedikleri için pek de beceremezler. Ha, Kore'de mühendislik okur ve ailesiyle yaşamaya devam eder. Kanada'ya giden Na ise orada adını Nora olarak değiştirir. Ardından New York'a taşınan Nora orada oyun yazarlığı yapmaya çalışır. Ayrıldıktan 12 yıl sonra tekrar iletişim kuran çiftimizi bir araya getiren şey kader diyebileceğimiz in-yun mıdır? Filme başlamadan önce şu in-yun meselesine değinmek istiyorum. Korece in-yun, kader ve ilahi takdir anlamına geliyor. İnyana göre hiçbir tanışma, karşılaşma, hatta yolda yürürken birine çarpmak bile tesadüf değilmiş. Şu anda bu hayatta bir kişiyle olan tüm etkileşimlerimiz geçmiş yaşamlarımızdaki ilişkilerimiz sebebiyle yaşanıyormuş. Aslında Kore'deki in-yun inancı evrenin bazı insanları hayatımıza bilerek soktuğunu, o kişilerin bizim yaşam yolculuğumuza yön vereceklerini söylüyor.
Biriyle romantik, platonik veya arkadaşsal olarak tanıştığınızda güçlü bir bağ oluşursa, iyi anlaşmaya, birbirinizi iyi anlamaya başlarsanız, aranızdaki ilişkiyi anlatmak için daha önce hiç böyle hissetmemiştim diyorsanız, fiziksel çekiminiz daha önce hiç hissetmediğiniz kadar yoğunsa veya size kendinizi rahat, güvende ve hatta evinizde gibi hissettiriyorsa büyük ihtimal yanınızdaki insanı bulmuşsunuz demektir. Gerçi bu tür spiritüel şeyler bana çok saçma geliyor. Niye devamlı bir şeylerin görünenden daha anlamlı olması için uğraşıyoruz ki? Filme dönersek Güney Kore'den ayrıldıktan sonra Nora'nın 12 yıl sonraki halini görüyoruz. Dediğim gibi o New York'ta bir oyun yazarı. Bir gün Facebook'ta eski hayatındaki arkadaşlarını araştırıyor ve Han'ın da onu araştırdığını görüyor. Hemen iletişim kuruyorlar. Bu noktada Han'ın Nora'ya yıllarca güçlü bir One-itis geliştirdiğini görüyoruz. One-itis da ne derseniz, sana değil resmine aşığım, sevmek zamanı. Ya benimsin ya toprağın, Ferdi Tayfur. Dünya tersine dönse senden vazgeçmem, Müslüm Gürses. Ölünce sevemezsem seni, Ayna. Gülü soluncaya seni ölünceye kadar seveceğim, Anonim.
Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor. Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan.
Bu gibi cümlelerden anlayacağınız gibi bir kişiye duyulan iltihaplı bir takıntı. İltihap kelimesini burada özellikle kullanıyorum. Çünkü vanitas kelimesindeki itis eki iltihaplı hastalık anlamında kullanılıyor. Bu bir hastalık tabi. Bir kişiye saplantılı derecede bağlanma, saplanıp kalma durumu. Kötü olan yanıysa bu kişiyle sevgili bile olamıyorsunuz. Öpüşmediğin, hatta elini bile tutmadığın birini, daha da kötüsü internet üzerinden gördüğün veya konuştuğun fakat kanlı canlı olarak görmediğin birini ruh ikizi sanma, biricik, özel olduğuna inanma durumu. Çoğu filmde karşımıza çıkar bu. Mesela 500 Days of Summer'da ruh ikizi masallarıyla büyümüş Tom'un başına gelenlere bakın. Ya da Kader'de Vanitas'lı gencin yaşamının mahvoluşunu düşünün. Hem erkekte hem de kadında olabilir bu durum. Film ve dizilerde sık sık işlenir bu. Çünkü buradan senaryo anlamında çok iyi çatışmalar çıkar. Şimdi minimalist hikayemize dönelim. En son Nora ve Han'ın iletişim kurduğunda kalmıştık.
와,
Saatler süren Skype konuşmaları izliyoruz. Burada ben çok sıkılmıştım. Acaba kötü bir film mi izliyorum diye düşünmüştüm ama inanın öyle değilmiş. Aralarında yarım günü aşkın bir zaman farkı var. Seul'de akşam olduğunda New York'ta daha yeni sabah oluyor mesela. Saat farkı büyük sorun ama bunu hiç dert etmiyorlar. Konuşmaların devamında Vanitas'lı Ha, Nora'yı özlediğini söylüyor.
보고 싶었어.
나도.
Tabii ki Nora da onu özlediğini söylüyor. Burada Nora'nın kibarlık olsun diye karşılık verdiğine %100 eminim ama ispatlayamam. Nora daha çocukken Nobel ödülü kazanmak istediğini söylemişti. 12 yıl sonra bu hedefin Pulitzer'e döndüğünü görüyoruz.
İnsan büyüyünce hayalleri küçülür mü?
Cevap veriyorum, evet. İnsanlar büyüdükçe hayalleri küçülüyor maalesef. Çünkü hayal kurmak toplum tarafından küçümseniyor, çocukça görülüyor. Bu yüzden de insanlar büyürken hayallerini realiteye yaklaştırıyorlar. Yoksa başka insanların ne düşündüğüyle alakası yok mu? Hayalleri küçültmek sadece hayatın kendisiyle mi ilgili? Hayat kimi hayallerin var olmayacağını gösterdiği için mi daha mütevazı hayaller kurarız?
A few minutes later.
Peki neden hayalleri küçültmek yerine hedefleri büyütmüyoruz? Cevabı basit. İnsan doğası. Çünkü insan doğası gereği zoru başarıp büyük hayallerle yaşamak yerine azla yetinmeye daha çok meyillidir. Hikayemize geri dönecek olursak Nora'nın ilk oltayı attığını görüyoruz.
넌 언제 뉴욕 안 와?
Ama Ha anlamıyor bile.
내가 왜 뉴욕을 가?
Pardon? One Night'lı olduğu yetmiyormuş gibi şimdi bir de beta çıktı. Ardından Mandarince öğrenmek için Çin'e gideceğini söylüyor. Nora ikinci kere şansını deniyor ve Ha'ya New York'a onu görmeye ne zaman gelebileceğini soruyor.
한 1년 반쯤?
Nora da onun da Seul'e gelmesinin bir yıl bulabileceğini söylüyor. Nora'yı anlayabiliyorum. Bu yoğun konuşmalar sonrasında bir level atlanması gerekiyor. O da her mantıklı insan gibi uzak mesafe ilişkisi istemiyor. Tam burada Nora
난 우리 잠깐 연락을 끊었으면 좋겠어.
New York'ta düzen kurabilmek için çok çabaladığını,
난 여기서 뭔가를 해내고 싶어. 여기에 있는 인생에 충실하고 싶은데
kariyerine odaklanmak istediği gibi bahaneleri ard arda sıralıyor.
내가 맨날 서울 가는 비행기를 찾아보고 앉아있는 거야.
One Night'lı bir beta olan Ha bu duruma çok bozuluyor. Ama kabul etmekten başka bir şansı yok. Ha'dan ümidi kesen Nora B planına geçiyor ve yazı yazmak, kafa dağıtmak ve ortam değiştirmek için kiralık bir banliyö evine gidiyor. Ha ise yazıp yazıp siliyor. E abicim triplere girip girip çıkacağına kızın yanına gitseydin ya. Nora'nın kaldığı ev ortak bir ev. Sanatçı banliyösü diye geçiyor. Birbirini tanımayan 4-5 sanatçı bir banliyö evinin odalarını kiralıyor. Nora orada Arthur'la tanışıyor. Cümlemin başında neden B planı dediğimi açıklayacağım. Ha da dil eğitimi için gittiği Çin'de yeni bir kızla tanışıyor.
Nora Arthur'la yakınlaşıyor, ardından da vakit kaybetmeden evleniyorlar. Videonun başından beri Ha'ya çok yüklendim. Ona one-itis dedim, beta dedim, seviyorsan git konuş dedim. Ama artık Nora'yı tefe koyma zamanı. Film burada güzelleşiyor zaten. Çünkü yönetmenimiz Celine Song kendi hayatında olanları ikiyüzlülük olarak ele alıp filme doğrudan geçirmiş. Kendi hayatındaki ikiyüzlülüğü sinemayla bir meta'ya dönüştürmüş. Biliyorum ikiyüzlülük çok ciddi bir suçlama. Bunu bilinçli kullanıyorum. Zaten yönetmen de bunun farkında ve o da bilinçli olarak bunu veriyor. Film bu özelliği yüzünden sağlam bir film oluyor. Yoksa sıkıcı romantik bir film deyip geçeriz. Bu iki yüzlülüğü birazdan anlatacağım ama şimdi filmin biraz daha devam etmesi gerekiyor. Bir 12 yıl daha geçiyor ve Ha sonunda New York'a geliyor. Ha ve Nora 24 yıl sonra ilk kez yan yana geliyorlar. Uzun suskunluklar ve yüzeysel konuşmalardan sonra Nora 12 yıl önce neden onu bulmaya çalıştığını soruyor.
너는 나를 왜 찾았어?
한 번 더 보고 싶었어. 왠지 네가 날 두고 그냥.
Burada araya girmem lazım. Çünkü bir şeyin dolambaçlı olarak söylenmesinden nefret ederim. Ha'nın biraz gözünü açması gerekiyordu burada ama artık çok geç. Farkındaysanız Nora hiç beklemiyor. Bir şey yapılacaksa tak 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 yapıp geçiyor. Ha'nın bu hıza yetişmesi lazım ama o inadına daha da yavaşlıyor. Birinin çekip gitmesinden niye öfke duyarsınız? Çünkü onu seversiniz, ona değer verirsiniz. Bunu dile getir işte. Kız Amerikalı artık, düz olman lazım. Her kelimenin altına başka anlam bırakamazsın. Ne hissediyorsan onu söyle.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
Nora eve geliyor. Tabii Arthur nasıl geçtiğini soruyor. Bu arada şüphesiz Arthur Nora'yı çok seviyor. Ama aslında hikayenin neresinde olduğunu da biliyor. Yönetmenin Nora üzerinden anlattığı iki yüzlülüğe giriş yapmıştım. Filmin tam bu noktasına bahsedilmeye başlanıyor işte. Hem de Arthur'un ağzından.
Me, what think about it? Our story is just so boring. We met at an artist residency. We slept together because we both happened to be single. We realized we both live in New York, so we move in together to save money on rent. We got married so you could get a green card.
Bunu bir tarafa koyalım. Buna karşılık Nora Arthur'u sevdiğini söylüyor. İkiyüzlülük işte tam burada başlıyor. Çünkü severek evlenmediğini herkes biliyor. Başta kendisi, ailesi ve tabii ki Arthur da. Buna rağmen inatla onu sevdiğini ve bu yüzden hayatında olduğunu söylemeyi sürdürüyor. Arthur da
What if there was another writer from New York who had also read all the same books you had and watched all the same movies and could give you useful notes on your plays and listen to you complain about your rehearsals?
That's not how life works.
Yeah. But wouldn't you be laying here with him?
Diye soruyor. Cevap veriyorum, evet. Arthur yerine başka biri olabilirdi bu. Çünkü Nora ama seni seviyorum kisvesi altında Arthur'la B planını gerçekleştiriyor. Nora herkesin doğrusunu bildiği bu yalanı sürdürüyor. Çünkü elinde tutacak başka bir şey yok. Bunu Arthur da dahil hepimiz görüyoruz. Bu tabi sadece Nora'yla veya filmin yönetmeni Celine Song'la alakalı değil. Çevremizde bu ikiyüzlülüğü gizli gizli yaşayan çok insan var. Belki biz de öyleyiz. Bu suç değil elbette. Kimseye suçlamıyorum. Sadece insanların yaptıkları şeyin farkında olarak yapmasını istiyorum. Yönetmenimiz bunun farkında ve kendi hikayesine işleyebilecek kadar da cesur. Şimdi biraz göçmenlik hakkında konuşmak istiyorum. İnsan niye göçer? Aklıma hemen bazı nedenler geliyor. İklim, savaş, ekonomi veya daha iyi imkanlara ulaşma isteği gibi. Nora'nın ailesi de daha iyi imkanlara ulaşmak için Kanada'ya göç etmişti. Peki Nora bunu başarabildi mi?
Are you happy with it? Is this what you imagined for yourself when you left Seoul?
When I was a 12-year-old?
Yeah, is this what you pictured for yourself? Laying in bed in some tiny apartment in the East Village with some Jewish guy who writes books. Is that what your parents wanted for you?
Bu değildi elbette. Göçen herkes, göçmenin de bütün duvarlar gibi iki anlamlı, iki yüzlü olduğunu bilir. Neyin içeride, neyin dışarıda olduğu duvarın hangi tarafından baktığınıza bağlıdır. Aslında iki taraf da senin ama aynı zamanda iki tarafa da ait hissedemiyorsun.
You dream in a language that I can't understand. It's like there's this whole place inside of you where I can't go.
Çünkü Nora uykusunda Korece sayıklıyor. Arthur sırf Nora'yı anlayabilmek için Korece öğrendiğini söylüyor. Aslında Arthur Nora uyurken bile onu kıskanıyor. Onun içinde ulaşamayacağı kocaman bir yer varmış gibi hissediyor. Evet dostum, Nora'ya ulaşamazsın. Hep bunu yaşayacaksın. Ha ve Nora'ya dönecek olursak New York manzarası izlemek için tekne turuna çıkıyorlar. Nora hedefini burada tekrar küçülterek istediği ödülün Pulitzer değil Tony olduğunu söylüyor. Filmin bu bölümünde uzun uzun New York manzaraları görüyoruz. Ardından Nora Ha'yı Arthur'la tanıştırıyor. Ha'nın özgürlük anıtını gördüklerini söylemesine karşılık Arthur ise oraya hiç gitmediklerini söylüyor.
Have we seriously never been there together?
No.
Burada küçük ama çok önemli bir detay var. Nora ve Arthur'un ilişkisinde bir şeylerin ne kadar aceleye getirildiğini ve gereksiz gibi görünen çoğu duygunun yıllardır nasıl geçiştirildiğini görüyoruz. Nora çevirmen görevini üstleniyor ama çok başarısız.
Şata. Birinci time nasıldı Trabzonspor veya İngiliz takım Aston Villa? Nasıl?
O İngiliz takım çok eski takım, çok çok iyi takım şimdi de iyi oynuyor ama Trabzon da aynı.
Aynı diyor. İkisi de eski takım diyor, İngiliz takımı diyor. Trabzonspor da aynı ayarda futbol oynuyor diyor.
Ha'nın uzun cümlelerini Arthur'a kısa ve çok basit bir şekilde çeviriyor. Haliyle Arthur da sohbetten sıkılıyor. 3 kişi başlayan sohbet Ha ve Nora'nın karşılıklı muhabbetine dönüyor. Nora ve Ha, Arthur'un Koreceyi pek bilmediğine güvenip onun yanında konuşmamaları gereken detaylara giriyorlar. Arthur acaba hangilerini anlıyor? Ben burada çoğu şeyi anladığını düşünüyorum.
이것도 전생이라면 우리의 다음 생에서는 벌써 서로에게 다른 인연인 게 아닐까? 그때 우린 누굴까?
모르겠어.
Film in-yun meselesine geri dönüyor. Açıkçası Ha duygularıyla hareket eden pasif biri. Nora ise Ha'ya göre oldukça aktif ve mantığıyla hareket ediyor. Bu ilişkinin çocuklukta kalması gerekiyormuş. Çünkü ikisi de başka yönlere hareket eden bambaşka amaçları olan iki insan. Sadece bayatlamış bir nostalji yetmiyor birlikte olmak için. Peki siz filmi nasıl buldunuz? Neler eklemek istersiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı ve kanala abone olmanızı istiyorum. Çünkü Mertflix YouTube kanalında oldukça detaylı film ve dizi incelemeleri yapıyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmanızı diliyorum. Sinemayla kalın, hoşça kalın.